Burada ne zamandan beri oynamıyorum. Bitti barışamayız bundan sonra. Değil. Ah, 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 adam. Sen misin? Adam geldi sandım ya. Yapma şöyle şeyler. Ya gelsene kaynana.
Oraya mı atladın lan? Adam yoktu değil mi orada?
Yo.
Ne bileyim ben bu tarafa atlıyorsundur diye bu tarafa atladım da. Neyse geliyorum. Neyse kullanmayacağım.
Adam var.
Ya burada zaten olmaması... Dışarıdan geldi o iple.
Evet. Hayır, şimdi paraşütü şimdi indirdi.
Evet evet. Abi silah almadan bitirseydin onu ya.
Bu başka biri. Gördün mü?
Ben bir tane taramalı almam lazım hemen. Eyvah eyvah. Taramalı yok.
Bir dakika, kaç sen. Burada benim önümde.
Hadi bir tane taramalı ver. Amına koyayım aklım gitti ha.
Bitti mi?
He?
Bitti mi?
Bitti onlar bitti. Başka var mı ama?
Emin misin?
Oğlum o takım bitti. Başka var mı bilmiyorum.
Şunu adam sandım var ya.
Ver M dört yüz on altıyı.
<laughs> Evin içindeki heykeli mi? Şey, mankeni mi?
Ha, evet.
<laughs> Oha oha! Çık çık. Çok yakın düştü. Oğlum burada evin içinde falan pusmuşlar mıdır ya? Bak korkutuyorlar beni.
Yok be. Niye?
Red Zone'a bak, oyunu kastırdı. Aha. Nerede o? Bir tane botçuk öldürdük. Gerçek adam var.
Ha?
Bomba attı. Gerçek adam var.
Nerede?
Bilmiyorum ki. Görmedim.
Evet. Lootlamış buraları. M dört dipçi istiyor musun? Nerede? Dur gördüm. Bir dakika.
Süpersin. Başka var mı ama? Kar doksan sekiz nereden buldun lan? Vay amına koyayım.
Yerden M dört dipçi istiyor musun?
Yuh! Adam yedi tane şunu. Ah be, oraya değil.
Bu ne la, sinyal kesici? Sinyal. Ne bu?
Çantaya mı diyorsun? Bir dakika şunu değil.
Bir tutamaç yok mu ya?
Şunu buraya. At at. Kompansatör var bak, alacaksın.
Bir dakika dur, M dört, beş elli altılar attım yanlışlıkla.
Tamam atarım ben sana, önemli değil.
Tam atar mısın? Yok da.
Ah bakayım şunu al.
Sıfır yani.
Gel.
Sıfır, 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 zero, zero.
Kaç tane atayım gel.
Sıfır, mermim sıfır.
Al.
Al bunu. Al bunu.
Ne o?
Oha.
Oo, o bende var. Ha, kıç lazımdı. Çok güzel oldu. Tamam. Biraz aynen enerjiye ihtiyacımız var.
Ulan korkuttun beni ha. Helal lan, o iyi oynuyor ha.
Tam pusmuş evin içine. Pusmuş evin içine. Ağır dipçik. Aha dikey dipçik.
Onu al. Şunları al.
A- ağır dipçik mi daha iyi yoksa e, M dört dipçiği mi daha iyi?
A ağır dipçik, ağır dipçik daha iyi.
Daha mı iyi? Ama sen aldın.
Al al. <laughs> Bilerek yaptım lan. Ah oğlum ya, silah bıraktım komple. Ağzına sıçayım.
Aa, M yirmi dört var. M yirmi dört var.
Sıçtım iyice şu an.
M yirmi dördü sen mi alacaksın?
Ne?
M yirmi dördü.
Evet dur bekle.
Bir de ben bir şarjörü bıraksan, dipçiyi bıraksan çok tatlı olur.
Hangi dipçi lan? Bıraktım ya oğlum. Yerde şu an.
Ağır dipçik.
Yerde yerde bak. Bıraktım hepsini.
Ama ben göremiyorum. Göremiyorum ağır dipçiyi.
Aşağı doğru git bak. Oğlum harbiden nerede lan? Bıraktım. He, silahtadır, silahta. Silahtaymış al.
M yirmi dört var yerde ama.
Silah attım attım bak al. Ha.
Tamam aldım.
Hakikaten var ya, kafam karıştı amına koyayım ya. Böyle bir şey yok.
Adam pusmuş evin içine ya.
<laughs> Allah'ım. Lan hep campler denk geldi bize amına koyayım. Böyle bir şey olamaz. Bunu at. Ha, o da tamam, o da tamam. Loot tamam. Hadi yapıştır gidelim.
Yalnız benim boostum yok hiç ya.
Aslında bir yere de gitmeye gerek yok ha. Alandayız amına. Yalnız keskin nişancıya hiç şey yok ya. Bir susturucu musturucu bulaydık iyiydi.
Neye susturucu?
M yirmi dört susturucuyla çok tatlı oluyor ya.
Aa, bisiklet. Bir dakika, bisiklet alamıyorum.
Oğlum çok açık oluyor bisikletli ya. Siktir bisiklet.
Abi sürmek istiyorum.
Senin çantan kaç seviye?
üç.
Hayır. Aa güzel. Şunları.
Ben geçen şeyi buldum. Ee, işaret fişeği buldum. dört x. Bu ne? M yirmi dört.
Her red zone'u düştüğünde oyun kasıyor ya. <laughs>
Bir de sistemi yeni toplamadın mı sen? Ha? Aa şişme bot.
O da yeni çıkmış.
Şişme bot aldım ben. Evet şişme bot.
Kürek de gidiyor oğlum.
Evet. Ne olacak?
Aha biri geliyor. Gel gel.
Daha dur bot diyecek.
Botla yüzüyor ya manyak.
Nerede adam?
Arabayla geçtiler gittiler. Hmm.
Abi o zaman niye adam var? Yürü bota binelim gidelim.
Hadi gidelim. Yalnız aynı yere çekmemiz lazım biliyorsun değil mi? Nereye çekiyorsun sen?
İleri, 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 ileri.
Oğlum bir sağa doğru git de oradan nasıl geçeceksin?
Sağ. Heh. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
<laughs>
Sol, sol sadece S'ye bas. Şey pardon, sadece A'ya bas. Heh. W bas şimdi. W S, W S, W S.
Tamam. W S. Ha ha çok güzel oldu.
S'ye bas. Heh. E, D bas.
Aa, oo bayağı iyi gidiyor lan.
D. Heh. W'ye bas sadece.
Şu an W'ye basıyorum ha.
Tamam. Tamam, geri kalan yönlendirmeleri yaparım ben.
Bastığını bastığını söyle bastığını. Amına koyayım.
Hayır tamam, yönlendirmeleri yaparım artık.
Bizi bir tarasalar falan gittik ha.
W'ye bas. Aa alandan çıktık. D'ye bas. D'ye, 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 D'ye.
La biz nereye gidiyoruz harbiden?
D'ye bas.
D'ye basıyorum şu an.
Çok bastık, çok bastık. Ortala.
Harbiden Allah bu tarafa. Oo! Yalnız hala botla gidebiliriz ha buraya kadar.
Deriz evet.
Yapıştı.
Sadece W'ye bas. Hele minnet olasan, Allah'ından bulasan.
İyi sıkabiliyor mu lan?
Lan!
Lan niye gittin? Nereye gittin?
İ- İndim yanlışlıkla. Tamam git. Aa! Geçer mi?
İnşallah kalmayız.
Hadi. Ah tamam.
Geçtik geçtik geçtik.
Şunun şarjörünü yapayım diye amına koyayım yanlışlıkla indim ya. Shift'e de bas ha, belki hızlı gidiyordur. Ana araba var orada. Oğlum bak bir tararlarsa gideriz ha.
İnelim istiyorsan. İnelim gel çatışmaya girelim.
İyi al- alana girdik ya, bırak. Buradan yapıştıralım. Orada mı? Değil. Oğlum nereden sıkıyor? Ha buradan.
Nerede daha ya?
O ne lan?
Aha, aha, şeye düştüler, şeye suya düştüler. Lan silah kullanabiliyormuş ya. Gel kayaya gel.
Çık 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 çık.
Abi o kör.
Abi ya kör olmamış. Vur şuna vur. Canı yok. Gel bu tarafa. Ya da direkt körü geçti.
Dur. Gel, gel, gel abi abi.
Bu tarafa gel, bu tarafa, orada adam var. Tam ona sıkıyordum zaten ben.
Dur karşıdan adam geliyor.
<laughs> Elimin ayarını sikeyim ya.
Ya o körü bana attın sadece. O kör atmasan hiçbir şey olmuyordu he. Ne sen düşüyordun ne ben canım gidiyordu.
<laughs> Sıçmaya gidilmez bizim, yemin ediyorum ya.
Adam geliyor. Adam geliyor.
Tamam.
Nerede o ipne?
Karşıda. Oha.
Çok güzel.
Tamam gitti.
Çok güzel. Şu ipneyi bir lootlayalım da.
Arkamız var. Geldi. Aha.
Ne yapıyor lan bu? <laughs>
Ne oldu?
Ne yapıyor bu? Oğlum hayatımda ilk defa böyle bir şeye denk geldim.
Alan geliyor. Alana yürü, alana alana.
Gel arabaya gel. Bir de araba getirdim bir de ya.
Bir dakika. Bir dakika.
Oğlum çok vuruyor lan.
Yürü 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 yürü. Çabuk yürü, çabuk yürü.
Araba dört ya. Aha, aha, sık bak sık.
Abi kullanamıyor, nasıl kullanılmıyor ya? Bir dakika dur.
Ben geliyorum sık.
Abi canım yok. Ha.
Sık. Tamam bırak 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 gel gel gel.
Abi in, abi in, abi in, abi in, abi in.
Gel lan gel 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 gel.
Abi,
Lan gel diyorum.
abi dur, yapamıyorum.
Ya abi ya.
Öyle.
Gel diyorum işte sana ya.
Abi binemiyorum, binemiyorum, canım yok.
Yanlışlıkla çarptım.
Evet çarptın. Cam basıyordum kendime, hiç basamadım.
Çok kötü oldu bu ya.